Merhabalar. Bugünkü videomuzda enzimlerle ilgili bir soru çözelim. Sorumuz şöyle. Bileşik enzimlerin protein kısmına apoenzim, yardımcı kısmına ise kofaktör adı verilir. Kofaktör adı verilir. Bu iki kısımla ilgili bir apoenzim kısmı protein yapılıdır. 2. Koenzim kısmı inorganik yapıdadır. 3. Bir apoenzim bir çeşit koenzim ya da kofaktörle çalışır. Yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi birincide bileşik enzimler iki kısımdan oluşuyor. Apoenzim, koenzim. Apoenzim enzimin hangi maddeye etki edeceğini belirleyen kısmıdır ve enzimin protein yapılı kısmıdır. Bu doğrudur. Koenzim kısmı, yani protein olmayan kısma aslında kofaktör diyoruz. Eğer bu vitaminse, yani organik ise koenzim adını alır, inorganik ise kofaktör adını alır. Dolayısıyla koenzim kısmı organiktir, inorganik değildir. Bu yanlış. Bir apoenzim sadece bir çeşit koenzim ya da kofaktörle çalışır. Örneğin fibrinojen yaralar üzerinde ağ örülmesine görevli enzimdir ve kalsiyum kofaktörü ile çalışır. Aynı fibrinojen sadece kalsiyum kofaktörü ile çalışırken aynı kalsiyum kofaktörü birçok biyokimyasal tepkimede rol oynayabilir. Dolayısıyla enzimin protein kısmı, yani apoenzim kısmı nedir? Sadece bir kofaktörle çalışırken veya burada veya bir koenzim de olabilir bu. Bir kofaktör ya da bir koenzim birden fazla protein kısımla, yani apoenzimle çalışabilir. Bunu daha önce de anlatmıştık. Apoenzim sayısı daha fazladır bu yüzden. Dolayısıyla bu da doğru. Yargılarından hangileri doğrudur dediğimiz zaman 1 ve 3 doğru diyoruz.